Aferin. Harika. Bu kadar lezzetli bir yemek yememiştim.
Daha önce yediğiniz bir yemek bu ekselansları. Sadece biraz mutlu bir kalp ve sadakat ilave edilmiş.
Anlamadım. Mutluluk ve sadakat mi yemeği bu denli lezzetli yapıyor acaba?
Bu efendimiz ve sevgili eşlerinin güzel düşünceleridir. Bize iltifat buyuruyorsunuz.
Bu sevgi ve sadakat niçin daha önce yoktu?
Çünkü daha önce Yuzarsif yoktu efendim.
Yüzersif, sen sihir yapmayı biliyor olmalısın. Herkesi büyülemenin başka bir açıklaması olamaz.
Hayır efendim. Sihir nedir bilmem. Ben bilmiyorum.
O sevgi ve muhabbet yoluyla bunları yapıyor. Onun sihre ihtiyacı yok. Yarından itibaren Yüzarsif hem mutfakta hem de soframızda bulunsun.
Ne oldu?
Potifar'ın sofra sorumlusu olmak için gerçekten çok çalıştım. Yıllarca kölelik yaptım. Potifar'ın sevgisini kazanmak için en ağır işlerde çalıştırıldım. Ama şimdi bir çocuk, bir koyun çobanı işin sonunda her şeyi mahvetti. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Yüzersif'in bir suçu yok. Karar veren Potifar. Yüzersif, Potifar'ın buyruklarına asla karşı gelmez.
Ne yapacağım şimdi? Beni ya çalıştırmak için sıcak çöllere gönderirler ya da taş ocaklarına giderim.
Bence ilk fırsatta Yüzersif'le bir konuş. Potifar da kötü biri değil. Kim bilir belki de bir çare bulunur.
Sofrayı toplayın.
Orada öylece dikilecek misin? Yardım etsene biraz.
Bundan böyle ekselansları Potifar'ın sofrasından Yüzarsif sorumludur. Benim karışmaya hakkım yok.
Seni kızdıracak bir şey mi yaptım ben?
Gerçekten bilmiyor musun? Buraya gelişinle her şey mahvoldu. Keşke bu makama ulaşabilmek için ne kadar çok çalıştığımı bir bilebilseydin.
Onu papirus tarlalarına ya da taş ocaklarına gönderebilirler.
Allah beni bağışlasın. İstemeyerek de olsa seni üzdüğüm için beni bağışla. Bunu telafi etmek için elimden geleni yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.